Dünya Bankası'nın sitesinde bizlere dayatmış oldukları şartlar var ve bu şartları öyle ince ince ayarda bir e, maddelendirmişler ve bize sunmuşlar ki onları sizlere okumak ve bunu eleştirmek istiyorum. Bu cemaatlerin parçalanmasının bizi nereye götüreceği DAEŞ zihniyetidir, IŞİD zihniyetidir, e, Selefi akım zihniyeti ve çok hızlı bir şekilde bu Gazze meselesindeki boykot çağrısının kırılmaya başladığını görüyoruz. Bunun süreklilik haline gelebilmesi için, bu bilinci devam ettirebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Herkesin içerisinde var olan bir mutluluk arayışı. Ya mutluluk diye bir şey yok. Çünkü la rahete fit dünya buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dünyada rahat yoktur. Şimdi mevzuları derinlemesine olmasa bile, çünkü vakit yetmeyecek derinlemesine açmaya.
Hayatın Serencamı başlıyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli dostlar, bu hafta o kadar çok gündem maddesi var ki hangi birisine değineceğimi açıkçası şaşırdım ve şeyden önce de hafta içi de sizlere bu gündem maddelerini yazıp sizce hangisine değinsem diye sormak bile bir ara aklıma geldi. Gündem maddelerinin içerisinde şu var. Bir tanesi Dünya Bankası'ndan alınan kredi mevzusu, istenilen kredi mevzusu var ve bu kredi dolayısıyla da Dünya Bankası'nın sitesinde bizlere dayatmış oldukları şartlar var ve bu şartları öyle ince ince ayarda bir maddelendirmişler ve bize sunmuşlar ki onları sizlere okumak ve bunu eleştirmek istiyorum. Bunu eleştirirken Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in buradaki politikasını eleştirmek istiyorum. Bunu yaparken bu eleştiriyi yapmanın işte iktidara ne kadar zarar vereceği vesairesi falan konuları var. Bizim kendimizden olan insanları eleştirirken ne kadar korktuğumuz ve eleştirme noktasında ne kadar böyle e, mesela çekingen davranıyoruz ama e, o çekingen davranma hususlarında bazı mevzularda şunu da görüyorsunuz. E, hainlikle ya da işte e, biraz bir şey dediğinizde FETÖ'cülükle suçlanmak gibi mevzular gündeme geliyor. Bu bizim terakkiyatımızı, bu e, hükümetin terakkiyatını da engelliyor. Yani eleştirmemiz gerektiği noktalarda eleştirmemiz gerekiyor. Bunu niye kendimizi geri plana atıyoruz? Bir tane daha konu var ki cemaatler mevzusu. Yani bu cemaatler e, son zamanlarda bir ayrışmanın içerisine girdiler. Tasavvufi tasarrufun devam etmesi hadisesinin, yani rabıtanın nereye bağlanacağı hadisesi vesairesi falan bu konulara girildi. Ve bu konular üzerinde cemaatler birazcık daralmaya, birazcık parçalanma noktasına, eğilimine gitmeye başlandı. Bu cemaatlerin parçalanmasının bizi nereye götüreceği, nerede durması gerektikleri, gerektiğini konuşmamız da lazım. Çünkü cemaatler Ehli sünnet yapının en sağlam kaldığı bu coğrafyada, bu Türkiye'de bizim için çok önemli bir noktayı tamamlıyordu. Eğer cemaatler bu noktada parçalanırsa ve bu noktanın dışına gidecek olurlarsa ne olur diye düşünüyoruz. Bu noktanın üzerinde biraz konuşmamız lazım. Hakeza cemaatlerin bu yapısı selefi akımlara gençleri daha fazla açarsa, selefi akımları gençlerin daha fazla kabulleneceği bir pozisyona sokarsa biz bu gençleri nasıl kurtarırız? Çünkü bu selefi akımların tarzı, tavrı öyle kötü, öyle bir e, sıkıntılı bir boyutta ki DAEŞ zihniyetidir, IŞİD zihniyetidir, e, selefi akım zihniyeti ve çok hızlı bir şekilde e, mürtet ilan eder insanları. Çok hızlı bir şekilde dinden çıktığınızı e, ilan eder ve dinden çıktığınızı ilan ettikten sonra da çok hızlı bir şekilde katlinizin vacip hatta farz olabileceği noktasında hükümler verilir ve bu hükümlerle de çok hızlı bir şekilde Türkiye'yi alt üst edebilecek bir noktaya götürülebilir. E, dolayısıyla öyle bir metodoloji geliştirmek gerekiyor ki selefi akımların, hani bugüne kadar cemaatlerin bağlılıkları biraz daha olayı farklı bir noktada tutuyordu ama bu cemaatler tasavvufi tasarrufları azalmaya başlarsa Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasına yakınlaşma aşamasında o durumda bizim gençleri selefi akıma karşı tutabilmek adına nasıl metodoloji geliştirip de onları bu noktada tutmamız gerekir? Bize yakın noktalarda tutmamız gerekir. Daha ehli sünnet çerçevede, inanç çerçevesinde tutmamız gerekir. Bunların üzerine de biraz konuşmak lazım. Tabii bütün bunlarla birlikte Gazze meselesi devam ediyor ve e, bu Gazze meselesindeki boykot çağrısının kırılmaya başladığını görüyoruz. Bunun süreklilik haline gelebilmesi için, bu bilinci devam ettirebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Ya o kadar çok konu var ki. Yani geçenlerde şu konuyu da mesela düşündüm. Ramazan çıkışında, Ramazan'daki işte biraz manevi hallerimiz vesairelerimiz oluştuktan sonra işte dünyaya dair meylimizin azaldığı, dünyaya dair iş yapma hevesimizin azaldığı, plan proje üretme hevesimizin azaldığı bir döneme girdiğimiz andan itibaren şunu düşünmeye başladım. Her konuda o kadar ifrada ve tefride kaçıyoruz ki, bazen ticarete öyle bir dalıyoruz ki, bazen dünyaya öyle bir dalıyoruz ki, dünyayı sevme konusunda ifrada ve tefride kaçıyoruz. Bazen dünyayı öyle çok sevmemeye başlıyoruz ki, bu sefer de dünyanın imarına dair yeryüzüne gönderildiğimiz, halifelik görevi üzerine gönderildiğimiz bizler Dünyanın imarına dair öyle bir boş vermişliğin içerisine giriyoruz ki bu boş vermişliğin içerisinde de yine ifrada ve tefride kaçıyoruz burada da. Dünyayı boş veriyoruz. Karşı taraf bütün hasetliklerine, bütün kinlerine, bütün bir araya gelecekleri unsurların az olmasına rağmen nasıl bir araya geldiklerine baktığımızda onları bir araya getiren para mevzusunun bizde e, parayla satın alınamayacak birçok şeyin varlığını bilme, biliyor olmamıza rağmen neden bir araya gelemediğimiz ve mayamızın bir yerlerde eksik kaldığını düşünmek gerekiyor. Bütün bunları düşünerek hayata dair bir sorgulama yapmak gerekiyor. Ve bütün bunların içerisinde dünyaya meylimizin olduğu bir hadisenin içerisinde birçok konuda işte bazılarımızın kızlarıyla, çocuklarıyla imtihana tabi tutulurken, bazılarımız eşleriyle imtihana tabi tutulurken, bazılarımız oğullarıyla imtihana tabi tutulurken, bazılarımız kendileriyle, kalpleriyle imtihana tabi tutulurken hepimizin kendi içimizde bir imtihana tabi tutulduğumuz noktalar var ve bu imtihana tabi tutulduğumuz noktaların da hepsine baktığımızda tamamen İslam fıtratından uzaklaşmış olmamızın sebeplerinden kaynaklanan birçok sorunu hep beraberinde yaşıyoruz. E bu sorunları birlikte yaşadığımızda herkesin içerisinde var olan bir mutluluk arayışı. Ya mutluluk diye bir şey yok. Mutlu olamayacağız. Çünkü la rahete fit dünya buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dünyada rahat yoktur. Ama biz İslamiyet'e düşman Müslüman gördüğümüz o karakterler var ya, onlara örnek aldığımız takdirde onlar istidraç yaşıyorlar. Biz Müslüman olduğumuz için sorunlar yaşıyoruz kendi içimizde. Yaşadığımız bu sorunların bizi Allah'a götürme hadisesini unutuyoruz, kaybediyoruz ve burada kaybedince bambaşka konulara doğru gidiyoruz. Şimdi mevzuları derinlemesine olmasa bile, çünkü vakit yetmeyecek derinlemesine açmaya, şöyle şöyle açmak istiyorum mevzuyu. Bu konu sondan başa doğru geleceğim şimdi hızlıca. Mutluluk diye bir şey yoktur. Bir kere bunu baştan söyleyelim. Mutluluk modern zamanın bir safsatasıdır. Bizim inancımızda bahtiyar olmak diye bir şey vardır. Bahtiyar olmak, bahtınla yar olmak demektir. Bahtınla yar olmak demek, Allah'ın sana yazdığı kaderi sevmek demektir. Burada imanına taalluk edecek bir mesele varsa bunu çözümlemek için mümince uğraşmak demektir. Zaten bunu çözümlemek demek var ya, bazı sorunları çözmek demek, evliyalık makamına çıkmak ve birçok sorunu halletmek anlamına gelir ki buna çıkan adam artık mürşidi kamildir. Biz ona mürid oluruz. Biz hala müritsek bazen çökeriz, bazen sıkıntılar yaşarız, bazen bunalırız, bazen bir şeyleri halledemediğimizi, ifrada ve tefride kaçtığımızı düşünürüz.
Toparlamak için de uğraşırız, uğraşırız, uğraşırız. Başarabildiğimiz bir nokta vardır. Bir noktaya kadar başarırız. Sonra tekrar düşeriz. Sonra tekrar çıkmaya çalışırız. İşte bu, işte bu mümince bir tavır almaya çalışmak mümin olmanın gereğidir zaten. Bazen düşeriz, bazen çıkarız. Hanzala münafık oldu diyor ya. Meselenin özündeki o mesele. Benim çok geçmiş videolarda Ebu Bekir de münafık oldu diyor mesela. Orada göreceksiniz bu hadiseyi, dinleyebilirsiniz. Dolayısıyla tekrarını da bu anlamda yapmak istemiyorum. Ama sürekli bir melek halinde, sürekli ruhani bir boyutta kalabilmek bizim için imkansız. Dolayısıyla bazen çöküşler yaşayacağız. Ama doğru yerde aramak meselesi vardır. İnsanlar, insanlar buradan yukarıya doğru geleyim şimdi. Selefi akıma karşı alınacak önlemler konusu var ya. Buradan buraya gideceğim. Çünkü şudur. Biz meseleleri çoğu zaman yorumlama noktasına gideriz. Ama aklı selime ulaşamamış, kalbi selime ulaşamamış, kamil bir iman derecesine ya da kamil imana yaklaşamamış diyeyim kişiler yanlış yorumlamalar yapar dünyada ve bu yanlış yorumlamalar neticesinde de çok kötü noktalara gider bu iş. Biz bu yanlış yorumlamaları yapmamamız gerekiyor işte. Çünkü biz o noktada değiliz. İşte burada selefi akıma karşı alınacak önlemlerde metodolojik bir noktada müzakere çalışması gerçekleştirmemiz gerekiyor diyoruz ya. Çoğu zaman şunu söylerdim. Kur'an meali okumak avam için çok sıkıntılıdır ve okunmaması gerekir. Çoğu zaman ilk daha avam noktasında tefsir çalışmalarında bile kitaptan okuyup oradan anladığımızı tekrar konuşmaya çalışmak bile sıkıntılıdır. Çok sıkıntılıdır. Çünkü senin anladığın şey senin kabın kadardır. Başkasını hatta konuşurken farklı noktalara kayabilme ihtimali ve tefsirden bile kendi tefsirini çıkartıp yanlış yanlış hükümlere doğru gidebilme imkanı ihtimali vardır. Bunlar bilgi ve bilinç seviyesine göre e, konumlanması gereken şeylerdir. İnsanların kendilerini konumlandırması gerektiği noktalardır. Hatta, hatta hadis okumak bile bilinç seviyesi çok altta, bilgi seviyesi çok altta olan bir Müslüman için hadis-i şerif okumak bile bir noktada yanlış bir e, noktaya götürür, yanlış bir yoruma götürür insanı. Metodolojiye şuradan başlamak gerekiyor. Siyer okuyarak ve gençlere siyer okutarak başlamak gerekiyor. Çünkü yorum yaparken önce yorum da aslında Kur'an, sünnet, icma, ümmet, kıyas fukahanın yani edille-i şeriyenin kurallarında da siyer o kadar önemli bir yer teşkil ediyor ki siyersiz iş olmuyor aslında.
Gençler, şu an şu bölüme takılmış olan sizler, eğer ben nereden başlayacağım diye düşünüyorsanız Siyer-i Nebi'den başlayın. Peygamber Efendimizin hayatını okumaktan başlayın. Peygamber Efendimizin hayatını en güzel okuyacağınız kişiler İhsan Süreyya Sırma Hoca'nın kitaplarında çok ince kitaplardır. Mekke dönemi, Medine dönemi yine ayrılmıştır. Beyan yayınlarından çıkmış kitaplardandır. Salih Suruç'un Peygamber Efendimizin hayatı, hayatı e, ödüllü Siyer kitabı. O çok güzel bir kitaptır. Martin Lings'in Ebubekir Siracettin adını almıştı yanılmıyorsam. Onun e, kitabı aynı şekilde güzel bir kitaptır. Roman e, kabiliğinden yazılmış kitaplardır. Şimdi bu kitaplarla başladığınızda şöyle bir durum olur. İslam akli noktada insanı tutacak olursa Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır, Mustafa İslamoğlu, Caner Taslaman gibi tiplerin, eskiden Yaşar Nuri Öztürk vardı, Zekeriya Beyaz tipleri vardı. Böyle Bayraktar Bayraklı, bunları da katabilirsiniz bu işin içerisine. Akli tarafta kalıp akıl boyutundan her şeye bir anlam çıkartma boyutunda kalıyorsunuz. Bilgi seviyesi yükselirken iman seviyesi altta kaldıkça ben her meseleyi zaten akılla hallederim boyutuna çıkıyor insanlık. İşte bu imanın lezzetine, kalbindeki o iman lezzetine erişememiş insanın aklımla ben zaten çok kral Müslüman olurum mantığı var ya, o mantığı çok ilginç noktalara çekiyor. İşte bu ilginç noktalara çekerken bu mantığı aslında burada dememiz gerekiyor ki Peygamber Efendimiz var. Bize yürüyen ve yaşayan Kur'an'ı Allah-u Zülcelal onda görmemiz için onu bize gönderdi. Hepimiz hayatlarımızda tecrübe etmişizdir. Büyüklerinizden, abilerinizden, ablalarınızdan, hocalarınızdan bunun bu tarafını da dinleyin. Hocalarımızın da bunun bu tarafını biraz daha böyle kalp boyutunda anlatmaları çok özel ve önemli bir durumdur. O da şu ki, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuduğumuzda, kitaplardan okumaya başladığımızda, halimizde, halimizde hep bir değişim sezmeye başlarız. Bir değişiklik olmaya başlar. Çünkü Peygamber Efendimizin halini okumaya başlamışızdır ve orada farklı farklı anlamlar duymaya başlamışızdır. Farklı farklı anlamlar görmeye başlamışızdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti gelmiştir aslında yanımıza. Biz Efendimiz'i okurken, Efendimizin hayatını okurken onun üzüldüğü noktalarda gözümüzden yaş süzüldüğünde Efendimizin gözümüzün yaşına bakarak bize nazar ettiğini düşünürüz. Ve o nazarla eğer uyursanız rüyalarınızda neler gördüğünüzü Alın bir kenara not etmeye başlayın. Siyer-i Nebi okunan evde, okunmaya başlanan evde nasıl bir değişimin yaşanacağını birkaç gün okuyun, üç gün, beş gün, on gün okuyun ve kendi halinizde, eşinizin halinde, çocuklarınızın halinde, eğer eşiniz çocuklarınız yoksa anne babanızın halinde nasıl bir değişim gözlemlemeye başladığınızı oturun bir yazın. Yazarken bunun ruhi boyutuna bir bakın. Bu metodoloji çok önemlidir. İslam, Peygamber-i Zişan Efendimizin hayatıyla bize sevdirilir. Peygamber-i Zişan Efendimizin hayatıyla biz İslam'ı severiz. Peygamberimizin sinirlendiği yerde neden sinirlendi ki acaba deriz. Peygamberimizin Hazreti Hatice annemize vefatına yakın bir dönemde sana hiç gün yüzü gösteremedim ya Hatice'm dediği zaman bunu niye bir peygamber söyler ki diye cümlesini düşünmeye başlarız. Hazreti Hatice'nin seninle geçen her günüm muhteşemdi, mükemmeldi ya Resulallah sözündeki Hazreti Hatice'nin teslimiyetini, teslimiyetinin de ziyadesinde kalbini nasıl saran bir Resulullah aşkının olduğunu düşünmeye başlarız. Bütün bunları detaylandırıcı bir şekilde düşünüp kalp boyutunda hissetmeye çalışırız. Biz hissetmeye çalışınca Allah da hissettirir bizi. İşte o zaman deriz ki, ha bir dakika dur deriz. Bu işin bir de kalp boyutu var. Her şeyi akılla anlamlandırma çalışması bir yere kadar. Tabii ki anlamlandırırız. Pek tabii ki hikmet ararız. Ama o hikmeti bilmeden aramaya çalışırsak saçma sapan noktalara gideriz. O yüzden bilinç seviyemizi arttırırız ki bilinç seviyemizi arttırdıkça hikmeti öyle arttırmaya çalışırız. Bunlar at başı gitmesi gereken şeylerdir. Bilinç seviyesi azken hikmet seviyesini, hikmet arama seviyesini arttırmaya çalışırsak o zaman akıl hastalığına tutulur ve o demin bahsettiğimiz isimler gibi saçma sapan noktalara gitmeye başlarız. Ama bilincimiz arttıkça hikmet arama seviyesini aynı ölçüde arttırmaya başlarsak o zaman ikisini bir arada bakarsak hem ruhi boyutta genişler, gelişir, terakkiyatımızı artırırız. Hem de ilmi, hikmeti boyutunda da terakkiyatımızı artırmaya başlarız. O yüzden selefi akımlar böyle olduğu zaman ruhi boyutla hikmet boyutunu eşit seviyede götüren insanlara selefi akımlar erişemezler, yetişemezler, onlara ulaşamazlar, onları ifsad edemezler.
Çünkü cemaatler mevzusu da var ya, bugün cemaatlerin geçtiğimiz yüz yıllık süre zarfında öyle sıkıntılı dönemler geçirdi ki bu ülke. O sıkıntılı dönemler içerisinde Allah demenin yasak olduğu zamanlar yaşandı. Biz bu zamanlar içerisinde Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini, biz bu zamanlar içerisinde Süleyman Hilmi Tunahan Hazretlerini, Mehmet Zahid Kotku Hazretlerini, Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerini, Ali Haydar Efendi Hazretlerini, Mahmud Efendi Hazretlerini, Abdurrahim Reyhan Hazretlerini, Muhammed Raşit Erol Hazretlerini, Menzil Cemaatini, bunların bu büyükleri, ismini sayamadıklarım, unuttuklarım varsa Allah affetsin. Sizler de mazur görün. Bu büyükler geçtiğimiz yüz yıl içerisinde öyle büyük baskıya maruz kaldık ama bu baskıyı bu topraklara dair bir muradı olan, murad-ı ilahisi olan Rabbimizin bu topraklar içerisinde bunların, bu büyüklerimizin, bu İslam büyüklerinin tasavvufi tasarruflarıyla bizi bağladılar. Babalarımızı, dedelerimizi bağladılar. Dedelerimiz babalarımıza, babalarımız da bizlere imanın lezzetini alabilecek noktadaki o bakış açımızı bize kazandırdılar. Elhamdülillah. Eğer bu rabıtalar, eğer bu tasavvufi tasarruflar olmamış olsaydı hiç kimse hocasına bu kadar kolay bağlanamazdı. Çünkü farkındaysanız geçtiğimiz otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş yıllık zarfta dedelerimize ve babalarımızın hayatlarına baktığımızda onlarda şunu görüyoruz. Teslim olabilmişler, kalplerini teslim edebilmişler, kalplerini açabilmişler büyüklerine. Büyükler de o kalplere tasavvufi tasarruflarıyla inkişaf edebilmişler ve bu inkişafları ile de toplumu bütün baskılara rağmen, Allah demenin yasak olduğu zaman dilimlerine dair bütün baskılara rağmen kalplerine inkişaf ederek Allah'ın izniyle, Allah'ın da inayetiyle toplumun mayasını sağlam tutmaya çalışmışlar. Onlar uğraşmışlar, Allah da muvaffak kılmış ve onların çabalarıyla biz geçtiğimiz yüzyıl içerisinde aslında şu anda bırakın hadisleri, bırakın İmam-ı Rabbanileri, bırakın İmam-ı Azamları, İmam-ı Şafiileri falan filanları konuşmayı, bu büyüklerimizi konuşmayı, Allah'ın varlığı ve yokluğu arasında gidip gelen bir noktada kalmış olmamız gerekiyordu. Şu an hala bunu konuşabiliyorsak bu geçtiğimiz günlerin tasavvufi tasarruflarıyla, büyüklerimizin tasavvufi tasarruflarıyla alakalı mevzulardır.
Peki bu tasavvufi tasarruflar azalmaya başladı. Mümkün olduğunca bu tasarrufları devam ettirebilmek anlamında rabıtaların devam etmesini söyleyen hocalarımız, kendi hocalarını, herkes kendisine bu rabıtaları devam ettirmeye çalışıyorlar. Allah'ın dilediği ölçüde, Allah'ın istediği ölçüde rabıtalar devam ettiği noktada devam edecek. Ve inanıyoruz ki bu rabıtalar belki de hiç kesilmeyecek. Hep devam edecek. Ama çok azalacak. Çünkü herkes birebir de rabıtadan geçtiğimiz zaman dilimindeki lezzetleri telezzüz edemeyecekler, alamayacaklar. Bunları alamadıkları için de kopukluklar başlayacak. Cemaat ehli belki de azalmaya başlayacak. İşte burada bizi bir şey tutması gerekiyor. Madem bu kalp bağlılığı azalır, azalacaksa, azalacaksa eğer, o durumda artık metodolojik bir çalışmanın içerisine girip kalp bağlılığının azaldığı noktalarda başka şeyleri konuşmaya yelteneceğiz. Başka şeyler üzerine çalışmalar yapacağız. O yüzden az önce Selefi akıma karşı siyer okuyarak önce metodolojiyi siyerden başlatarak okumamız gerektiği ve böyle bir müfredat çıkartmamız gerektiği, bunu artık e, resmi müfredata mı dersiniz? Yani tabii ki gönül resmi müfredatta istiyor ama velev ki resmi müfredatta bu yok ama cemaatlerin tüm müfredatında siyerin en önemli ve kalp boyutunun en önemli açıldığı noktalarda, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhunu çağıracağımız, bu tabiri bilerek kullanıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhundan imdat edip onu çağıracağımız bir e, çalışmanın içerisine girmek. Bunun için de siyer okumak, siyer okutmak, siyer anlamak, Efendimizin haline vakıf olmaya çalışmak. Ağladığında onunla ağlamak, güldüğünde onunla gülmek, sinirlendiğinde onunla sinirlenmek, celallendiğinde onunla celallenmek, savaşa gitmek istediği o coşku halinde onunla coşkuya kapılmak gibi haliyle hallenmek var ya, o mesele işte haliyle hallenmek konusundan bir müfredat çalışması çıkartmak, sonra hadisler, sonra tefsir, sonra meal, sonra Allah'ın vasıfları, sıfatları vesaireleri falan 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 üstüne doğru konulur, geçer gider artık yukarıya doğru. Ama başlangıç noktasını çok güzel bir noktadan belirlemek lazım. Çünkü bütün dinlerin tahrif edilme noktası ne biliyor musunuz? Peygamberleriyle bağının kopartılması hadisesi. Hristiyanlığın tahrifi Hazreti İsa ile bağın koparılması hadisesi. Tevrat'ın tahrifi Hazreti Musa ile bağın koparılması hadisesi. Dolayısıyla peygamberimizden bizi kopartmaya çalışan bütün akımların canını cehenneme atacak bir müfredat geliştirmek gerekiyor.
Devamını getireceğim. Gazze meselesi devam ediyor. İşte burada Gazze meselesinin devam ederken biz boykot etmekten imtina ediyoruz. Aslında çoğunluğumuz, halkımızın çoğunluğu, gençlerimizin çoğunluğu bu meseleye çok duyarsız değiller. Şöyle duyarsız değiller. Yani tabii ki İsrail'i çoğunlukla desteklemiyor kimse. Tabii ki çoğunlukla herkes Filistin'in mazlumunu ve mağduriyetini görüyor ve Filistin'den yana tavır alıyor. Ama kendisinin tek bir alışveriş yapmasının ya da alışveriş yapmasında küçük ufak tefek bir tane ürün aldığında ya da almadığında çok da önemli olmadığı noktada kendisini küçülttüğü bir boyut var. Eşrefi mahlukat boyutunun, yani yaratılmışın en şereflisi olduğunun ve yaratılmışın en şereflisi olduğu için kendisinin atacağı küçük bir adımın ne demek olduğu, İslam'ı temsil noktasında bulunduğu ve yapacağı küçük bir olumsuzluğun bu temsiliyeti bozacağı, belki de kendisi sebebiyle İslam'dan birkaç insanın soğuyacağı ama yapacağı herhangi güzel bir hareketin de öyle bir noktada onun tutup da onu İslam'la özdeşleştirip, bakın bu çok önemli bir nokta. Yani haddini bil cümlesi var ya, bu her zaman haddini bil cümlesi her zaman bulunduğun konumdan daha aşağı düş mahiyetinde kullanılmaz. Bazen de kendini çok küçük görüyorsan haddini bil. Dünyada gelmiş geçmiş gelecek en mükemmel insanı tasvir et dediklerinde senin peygamberin öyle bir yerde duruyor ki herkes onu tasvir ediyor. Bazıları bilerek, bazıları bilmeyerek, bazıları bilip de oraya yönlenmeni istemeyerek yine onu tasvir ediyor aslında. O kadar güzel bir peygamberin ümmetisin sen. Sen boş değilsin. Sen öyle bir noktadasın ki ve bu yaptığımız bugünkü çalışmalarda senin durduğun her nokta öyle önemli bir nokta ki ya babaysan evladın için boykot ürünlerini almayacaksın. Yani bundan ben vazgeçtim diyeceksin. Ben var ya, ben Müslümanım. Benim artık, benim artık işte boykotun böyle bir bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani boykot değil de ben Müslümanım ya. Müslümanım ya. Benim nereden kazanıp nereye harcadığım o kadar önemli ki. O yüzden ben Müslümanın para kazanması için elimden geleni yaparım. Bir kere telefonumu aldım. Gayrimüslimlerin o boykot edilesi insanların telefonlarını aldım. E şimdi yeni telefon aldığımda yeniden onlara para kazandırmamak için arayışa gireceğim. Çünkü ben Müslümanım. Ben Müslümanların para kazanmasını istiyorum.
Hep övünüyorsun ya. İşte ya insanlar çok kötü ya. İnsanlar bunu düşünmüyor ya. Ya bıraksana insanları, sen kendine bak. Sen başkasına bakarak o pozisyon alma. Sen kendine bakarak pozisyon al. Hatta öyle bir yere bak, pozisyon al ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıflarına bakarak pozisyon al ve de ki ya ben ne kadar aşağıdayım ya. Ben ne kadar aşağıdayım ya. Yani mihenk noktamızı nerede tuttuğumuz o kadar önemli ki. İnsanlar bunu bilmiyorlar ya. İnsanlar böyle yaşamıyorlar ki. Yani tek benimle de olacak iş değil. Bu mantık, bu bakış açısı zaten Siyonistlerin senin e, seni kalıba sokmaya çalıştıkları bakış açısı bu. Hatta onlar için tesbih çeken, köşesinde duran Müslüman çok iyi. O yüzden zaten ifradı tefride kaçıyoruz bazen. Bazen çok böyle imandan lezzet duyduğumuz zaman dilimlerinde dünyadan uzaklaşmaya başlıyoruz. Köşemize çekilip tesbih çekesimiz geliyor.